Fuar çekimlerimize Kontek Otomasyon A.Ş ile devam ediyoruz. 1994 yılından bu yana çalışmalarını sürdüren firma, endüstriyel otomasyon sektörüne hizmet vermektedir. Firma Pazarlama Müdürü Onur Bilgiç mikrofonlarımıza faaliyetlerini anlattı.
Şu anda Onur Bey'in yanındayız. İyi fuarlar Onur Bey.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Onur Bey, bize firmanızı tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Tabii ki. Kontek firması olarak biz 1994 yılında kurulmuş bir firmayız. 19 yıldır da endüstriyel otomasyon sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Özellikle 2009 yılından sonraki süreçte bütün faaliyetlerimizi Dry Home çatısı altında topladık. Yani bizim ana logomuz Dry Home. Bundan da kastımız endüstride, endüstriyel otomasyon alanında bütün müşterilerimize çözüm sunabilmek. Yani bu bakımdan Kontek aslında bir mühendislik firmasıdır ve bir çözüm firmasıdır diyebiliriz.
Peki ürün ve ürün gruplarınız hakkında izleyicilerimize daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii ki bizim distribütörlüklerimiz bulunmakta. Kurulduğumuz günden beri zaten ana faaliyet konularımızdan bir tanesi hız kontrol cihazları. Bu bağlamda şu anda 3 tane markayla çalışıyoruz.
Peki fuarda yeni ürünleriniz, sergilediğiniz yeni ürünler nelerdir?
Şimdi yeni ürün olarak aslında çalıştığımız tedarikçilerde birçok yenilikler var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi AC motora giriyoruz artık. Yani yakın zamanda stoklarımıza girecek olan standart AC motorları var. En önemli yeniliklerden bir tanesi bence o. Çünkü farklı bir ürün gamı. Onun dışında yine IP20 sürücüler artık bu sene ürün portföyümüze katılacak diyelim. Yakın zamanda onlar da stoklarımıza girip satışına başlanacak. O önemli bir yenilik diyebilirim. Yine TSA adlı yeni soft starter ürün ailesi yine bu sene stoklarımızda olacak. Bunlar SC tarafındaki yenilikler diyebiliriz genel olarak. Onun dışında yine sürücü ailesine Frenic S modeli katıldı. Biz bu üründen de gerçekten çok umutluyuz. Bu ürünler de yakın bir zamanda stoklarımıza girecek. Onun dışında geçen sene içerisinde çıkmış olan Frenic HIVAC serisi güçlenerek de devam edecek. Ve bir de yine geçen senenin sonunda satışına başladığımız olan Frenic Mikro modeli ürünümüz var. Yine bu fuarda ziyaretçiler yeni gördüler aslında o ürünü. Piyasada bir süredir satışını yapıyoruz ama en azından ziyaretçiler nezdinde yeni diyebilirim o ürün içinde. Bu ürünlerden de gerçekten çok umutluyuz. HMI konusunda yeni Teknoşat serisi ürünlerimiz var. Bu ürünlerle de ciddi bir sinerji yaratacağımızı düşünüyoruz. Onun dışında Keba tarafında onların yeni multi-touch panelleri var. Onun dışında bu D3 konsepti yeni nesil sürücü ailesi var. Servo tarafta ve motion control entegre edilmiş şekilde. Yine hibrit ürünler var. Bu PLC HMI tümleşik ürün ailesi var. İNVT tarafında zaten komple ürün ailesi yenilendi. Yeni nesil GD sürücü platformuna geçtik. Bu fuarda da GD10, GD100, GD200 modellerini zaten şu anda sergiliyoruz, GD300. Yeni nesil sürücü ailesinde komple EMC filtre içinde zaten. Bu sürücü ailesinden de çok umutluyuz. Bunlar diyebilirim genel olarak.
Onur Bilgiç son olarak firmanın bundan sonraki hedeflerine değindi.
Onur Bey, peki bundan sonrası için hedef plan ve projeleriniz nelerdir? Sizleri nerelerde, ne gibi yeni ürünlerle göreceğiz?
Valla yeni ürünlerden zaten kabaca bahsettim. Bütün tedarikçilerimizde yenilikler var. Kurulduğumuz günden bugüne kadar hep yukarı doğru bir ivme var. Tabii ki bu devam edecek. Hani bizim endüstri otomasyon sektöründe Türkiye'de bilinen bir firmayız. Belli bir yerimiz var. Bu yerimizi daha da yukarılara götürmek tabii ki amacımız. Bunu çözüm veren bir firma olarak, yani biz üretici bir firma değiliz ama Türkiye'de endüstriyel otomasyon sektöründe üretici firmalar dışında bu işe başından beri sahip çıkmış ve mühendislik anlamında emek vermiş bir firmayız. Onlardan sonraki en önemli firmalardan biriyiz, öyle söyleyeyim. Bu yerimizi daha sağlamlaştırmak ve daha ilerilere gitmek. Yani durmak yok bizim için. <laughs>
Biz de A Plus ekibi olarak sizleri yakından takip etmeye devam edeceğiz Onur Bey. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler, sağ olun.